YouTube'daki Yat Emre olayı ne? Kanka uyurken izliyor insanlar. Öyle bir meme uydurmuşlar. E ben neden Twitter hesabımı kapattım? Ya onu geri açacağım da biraz detoks koyuyorum. Berbat oğlum o site. Vallahi bak o site okunmaz, girilmez o siteye yani. Mid kaldı ha. Kanka mid lane'de ne kaldı ya? Her boku nerflediler sanki A D'lerde. Aa, Ahri oynayabiliriz değil mi? LeBlanc'ı da yolladım. Şu rankı büyütsek mi? Yetmiyor değil mi o? Öyle bir büyüttüm ki aslında onu. Hala büyümüyor. Nasıl? Bence oldu bu sefer ha. Oğlum ne çok yazı yazıyorsunuz lan. Yayı, yayına bir açlık var bugün. Yetişemiyorum. Galiba Ahri oynadık. Jarvan da var. Deşli bir şey olsun yani. Biraz skill'leri sağa sola atalım, gülelim sonra. Çok komikmiş gibi aslas aslas yazalım sonra. Abi ekran niye gri falan yazalım. Ne diyorsunuz bir şey? Elektrokit alınıyor değil mi? Aynen, bunlar böyle alınıyordu. Şuradan emin değilim. Bunu da seviyorum aslında. Biraz hızlı sağa sola yürüyen bir oyuncu olduğum için. Ama River'dan River'dan yürür müyüz ki? Böyle yapalım. Buraya bir scaling health. Vlad bekledi. Aa doğru, Vlad diye bir char var değil mi? Ama bu iyi, iyi Ahri oyunuydu ya. Jarvan falan var ya. Hadi bakalım. Abaset alalım bir tane. Bunun neyine buff gelmişti? Charm'ına. E, ikinci E fulllesek ne olur o zaman? Gerçi bilmiyorum. <laughs> W fulllemek lazım muhtemelen. Ozgur bir. Bu Gal Ozgur mu acaba? Oğlum var ya, bu Elo fena bir Elo değil. Ben bu adamla main hesapta oynuyordum bizim Skarner'la. Elo biraz ilerlemiş gibi normalde. Former L C S mid lane. Aa, gerçekten Eika mı acaba o? Oğlum benim ne işim var Smurf'te bu Elo'da? Herifler de Smurf kasıyor herhalde. Smurf main oldu bir anda valla. Bu adamla ben ikisi bayağı şeyde oynadım yani. Main hesapta bu heriflerle oyun oynadım ben. Özgür de Galacticos'un A D carry'ydi herhalde.
In your night sky.
Yapma. Ölmeyin. Matchup'ınız zor zaten. On.
My family.
N T çocuklar. Taliyah nerede? Kanka botu falan denemiyorsun değil mi?
Won't lose myself to you.
Ben W açmak istemiyorum ya. Sorun var mı? Hmm, bizimkiler kaybetti.
Can't fly.
Kanka wave kaybedeceğim de.
My training days are long.
Bakalım. Oynamaya değer gibi burası. Charm açacağım. Hmm, bayağı beleş oldu. Bir minyon kaybettim sadece. iki. iki Q yapsaydım keşke. Madem ikide E açtık. Sen ne yapıyorsun?
Another
Cannon'ı denyladık. W şey bakmak istiyor da. Ona biraz dikkat etmek istiyorum.
everyone hungers for something.
Heh. Yapma be kanka. Oraya Q atıyorsan alacaksın o C S'i. Çok bir zamanım yok bota gitmelik aslında ama. Sorun olur mu?
Broken up and
Sorun olabilirmiş. Nereden gank yiyeceğim acaba? Benim en azından şöyle boktan bir ward atmam lazım. Bot lane'i patlattılar ha.
I carry the
O zaman bir wave pushlamaya çalışalım. Eşit de bırakabilirim. Ha.
I'll cherish these moments forever.
Manam yok ama. Bir tane charm atarım. Şunu da koyalım. Wave eşit olmalı. T P'm var. Bu adam T P attı. Güzel.
Flash atsana kanka. Sorry. Flash atmalıyım. Böyle bir play hiç beklemiyordum vallahi ya. Biraz chat'e kafamı çevirdim. Ölümümle sonuçlandı. O adamda altı var şimdi. Careful bot lane yapmalıyız. Gerçi ping temizliyor. Kanka nasıl değdi? Niyeyse Jarvan buralardaymış gibi hissediyorum. Golemi mi görsek? Şöyle kullanalım. Golemi var. Hmm. Böyle olmuyormuş. Flash yok diye denemek istedim. E'sini yedim sonra. Böyle denenmiyormuş demek ki. Prio'muz var ama canımız yok. Ölmeden ucundan belki vurabilirim maybe. Ne istiyor? Ha, take it diyorsun. Jarvan burada değil mi ama? Ben yanlış gördüm herhalde. Ha bakma. <laughs> C B A deyip çıkıyor. Aa ne kadar ayıp. Ne kadar seviyesiz pingler. Hmm.
I'm living.
Ne yapacağız peki? Şey çaldım. Ya hadi kes annesini siktiğim çocuğu kes. Niye top lane'ine çıkmıyorsun sen? Ne oldu, oynayamıyor mu lane'e? Uuu.
Thank you for indulging.
Niye pingliyor? Ward'a take it yazmış da. Buradaki ward'u kesmemi istiyormuş. Ben Jarvan orada zannediyordum onu. Öyle ağlamalık bir şey değil ama tapta dayak yiyorsun işte. Tapta dayak yediği için ağlıyor. Burayı bırakabiliriz ama bu item önemliydi, güzel oldu. C B A ne demek? Can't be arsed mıydı? Genelde şey için kullanıyorlar onu. Ya uğraşamam moruk falan yapan artist Avrupalılar lafıdır. Can't be arsed, aynen. Ya bu ne kardeş, uğraşmaya değmez ya <laughs> falan. İşte. Mutlaman lazım diyeceğim ama. Kurt, iyi kurtardım yine var ya. İyi kurtardım valla. Durum biraz boktan olacak gibiydi. Lee Sin ne yaptı bilmiyorum. Hadi helal. Aa, Taliyah flash kullandı. Güzel. Belki Merkür'ü almalıydım. Doğrusu ne bilmiyorum. Cooldown botunu genelde seviyorum bu çara.
I lived in eternity.
Merkür'ü de şart değil gibi duruyordu açıkçası. Taliyah orada sanki. Oyna. Olmuyor mu? Galiba olmayacak burası ama. Hmm, harbi. Zor gözüküyor.
The hunter and the hunted.
Jarvan'ın Lee'sini bozduğu bir fight oldu. Hızlı bir push attık gibi. Gerçi çok hızlı değildi ama T P'm var en kötü. Bence yetişirim. Ahri W'ye falan basıyor. So hard to play this fight cause of E Tali. Aynen. Öyle. C D'di ama ya. Ya buradan bana attıktan sonra C D'ydi. Belki de daha erken dönmeliydim ama charm'ım yoktu ya. Flash.
Okey. Sen Grubs'ı aldın. Ben mid'e döndüm. Bravo.
Shut down.
Botu mu coverlasak diyecektim ki. Öldü çocuk. Belki yetişip Poki adamları alırım.
Hear the wind singing.
Hmm. En kötü mid'e yollayalım çocuğu. Ben burayı hızlı pushlayıp belki bir iki base bozabilirim ya. Tamam. Bunlar base alamadı. Mid'e tutun. T P'm var. Gerçi Drake bir dahaki objektif ama bence side'da durabilirim böyle. Bozmak yeterli. Map'te bir kişisi yok demek oluyor bu adam böyle oturduğu için. Yani Drake secure. Ward'u mu acaba? Bir cancel daha. Artık dive'lanabilir oldu burası. Jhin niye burada? Midwave'i var. Ben lazım. Ölme! Ölme Karabaş. Öldü. Bence base alabiliriz. Top gitti. Flash'ı geldi mi bilmiyorum. Bakalım. Bir tane daha helal. Skarner'ın da T P'si var. Skarner'ı bota yollayabiliriz herhalde. Yapma be kanka. Nasıl ben alamıyorum? Go. Veya buraya geliyorum hadi. Yapmayın ya. Neyden heal'leniyorsun bu kadar? Peki.
Ah! Fena sıçış oldu ya. Yani Lee Sin de Pyke de bir şey yapamadı sanki burada. Taliyah flash. Ultiyi atmak zorunda kalmam kötü oldu biraz Aatrox için. Biraz daha erken hareketlensek hani ultisiz halledebilsem belki daha iyi olurdu. Bir kişi eksiklerdi ve Skarner T P'miz vardı. Skarner T P attı. Yine de kaybettik. Öyle ilginç bir yerde.
I may have nothing, but I have
Zhonya alacağız herhalde. Kim duruyor? Bir dahaki objektif ne? Belli değil. Ve durumlarına baksak top'ı isteriz herhalde mid'i pushlayıp. O zaman bota gidelim. Jarvan çok heal'landı bu arada. Neyden heal'landı bilmiyorum. İki tane Triumph falan tetikledi herhalde. O atladı. Mid'i bu çocuğu öldürelim ama. Aynen. Adamlar o play yapıyorsa mid'e de vurabiliriz. Birini bana yollamaları lazım bence. Nabzımız kaç var? iki. T P'siz halledebiliriz gibi orayı. Skarner botu tutacak. Ben bir de oh. Yani kanka yoruyorsunuz ama ya. Nasıl böyle olabiliyor anladın mı? Bırak bana gel. Bana gel bana. Bana doğru kaç, kule alalım. Haydi. Buradan <laughs> çıkmak lazım. Olmadı. T P falan atamam oraya. Ne lazımdı bana? Bunu istiyorduk. İlk Zhonya mı peki? Şöyle mi başlasak daha ağır A P olsun. Pink alamıyoruz bunda kötü tarafı. Bunu alabilmen lazım. Harbi diyorum bak. Alamadım ya. Flash'ın yok. Riskli gözüküyor. But my body diyorsun ha.
Don't worry.
Güzel tempo aslında bu adamın base'ini forceladıysak.
Carry the
Lan buranın da canı full.
Ally has been slain.
Kanka niye böyle oluyor?
Güzel oluyormuş. Ölmüyor it. Bunu almasak mı? Veya alıp wave'leri mi bırakalım? Hadi alalım ya. İyi ya, kritik olan Taliyah'ı tutturduk yine, o yüzden okey. Lucian'a da iyi damage vurduk. Lucian zayıf tabi ama. Aatrox'a karşı bir her şeyi kaçırdık sadece. O tarafa T P atan. Fena T P attık ama. <laughs> Şuraya mı atmak lazımdı? Bu daha eski bir ward varmış sanki orada. Ağır bir flank, derin flank T P'si geldi yani. Ben top'a gideceğim. Skarner T P'miz var. Dikkat etme vakti şu an. Yanlışlıkla bastım ona. Kolay kolay başlayamazlar Neşe. Lee Sin botu kesmeye gidebilir aslında ama kesebilirler mi Skarner'la acaba?
This place reminds me of home.
Buraya ward falan var mı acaba? Benim side'dan da oynayabiliriz. Vay be, menzile bak. Ah, no flash. Yok mu bir şey? Neye ölüyorum ki ama kanka? Neye ölüyorum ki artık? Yeter oğlum, ne yaptın ya? Jarvan no flash. Hadi oğlum. Kal Ozgur. Skarner falan da ölmüş. Cık, Allah. Abi ben daha yürürken millet ölüyor ama Nami ultisi falan yiyoruz. Ya ben gelmeden fight bitik oluyor. Ben ölüyor oynuyorum. Beni bir beklemesi lazım adamların muhtemelen. Buna şu lazım herhalde. Sürekli savaş olması normal ama savaşlar kötü yani. Buralar beni biraz korkutuyor şu an ama devam etmekte problem yoktur. Bir wave daha alayım. İyi vision'ımız var, kayalım bir de. Taliyah bot. Oynayalım dört v dördü bence. Top'taki wave'de adam.
Aatrox küçümsenecek bir halde değil yine de ama. Ultim daha var ama. Yok, adam oynamıyor. Wave'e bakıyorum. Kolay charm oldu. Erken dash at. Olmadı mı? Olmadı. Çocuğun şarjörü bitti. Ben alıyorum, tamam. Bot ikiyi verebiliriz bence. Neşe falan başlamamak bir garip oldu sanki ya. Neşe başlayacak gücümüz yok mu gerçekten? Jhin base'i biraz geç. Jhin gelince oynayalım. Bir tane wave'i ben alayım. Önemli bir Drake az var. iki v beş yapıyorsunuz ama işte. Keşke iki v beş yapmasanız. Amına koyayım, yapacağım işi sikeyim ya. Af. Dayanamadım amına koyayım. O minyon nereden çıktı lan? Minyon yoktu benim önümde. Güzel güzel. Jhin çok fet. Jhin, Jhin taşıyacak. <laughs> Hadi oğlum. Bir tane daha. Eyvah eyvah. W'su gelmesin. O olur herhalde. Pyke içeri sokmaz herhalde. Bilmiyorum, T P'm de var. Fena int dedim ya. Adamlara laf söyleyip intliyorum. Arada oluyor böyle. Mi yapsam? Zhonya'yı hiç basmadım bu arada. Daha. <laughs> Müthiş bir Zhonya boyu. Bizde de T P var. Ne yapabiliriz? Top wave iyi. O top wave'e dokunurlar ama o top wave'in doğru bir yerde olduğundan emin olmak lazım. Post'ta şurada play deneyebiliriz belki. Az önce Drake vardı önemli olan, o yüzden top side vision'ları yoktur diye düşünüyorum. Sen biraz mid wave'e geç kaldın gibi. Alalım bence. Sonra seriden play atalım. Şurada bir ward'um olacak var ya. Çok iyi.
Lan ittirdi. Bu benim hatam değil. Zınk. Beş. End mi? Bir tane wave var. Kuleye vurun o zaman. Minyon var şu an. Ben gidiyorum. Diyorsan al. Sikerler ne end'i ya? Al al baron al. Taliyah'ın hook'u yemesi çok iyi oldu. Burası tehlikeli yani. Taliyah bayağı iş yapıyordu bu oyun. Sonuncu da Rabadon olmalı herhalde. Hep ultim var abi. Çok keyifli ya oynaması çarı. Şimdi nasıl oldu? Map biraz beni geriyor, map'in durumu. Ama ben bayağı escape'i olan bir karakterim. O yüzden geri falan çıkmayacağım. Charm yok ama. Wave'e bakalım. Hmm, peki. Direkt ölmedi. Zonya Zonya Zonya. Bak bana vurma. Tamam tamam. Jhin'imizin fed olması çok iyi oldu yani. Böyle Jhin'imizin olması çok iyi. Sıçabiliyoruz çünkü Lee Sin'de bende. Count yourself lucky because you played with Mordin Solus mesajı geldi Ozgur'dan. Ozgur'a honor atıyoruz o yüzden. Gal Ozgur. Okey, damage'de vurmuşuz. Abi bu gerçek E K'ysa adam former L C S mid lane'i yani. Anladın mı? Adam L C S mid lane'i. Karşısında ne yapmışız? Damage vurmuşuz. C C atmışız birazcık. Dolaşmışız. İyi. İyi.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.